Buluşma noktasına gidemiyorum çünkü arabam bozuldu. Artık arkadaşım beni gelip buradan alacak.
Late or maybe, I don't know.
No, no, no.
<laughs> Or confused.
If I promise, I do.
<laughs>
And time to go.
Yes.
By the way, to be passenger is so comfortable. I like to be passenger.
Yes. Yeah.
If you are driver, you know.
Yes, me too. <laughs> Yeah.
<laughs> But if there is Latin music and if you are passenger, what is better than that?
Yeah, exactly. It's better.
What is better than that?
<laughs>
And let's go to the Parque das Nações.
Parque das Nações. The Parque das Nações. To airport.
Yes, this way goes to the airport, I know.
Yeah? Exactly, exactly.
Ah, foggy, yes.
It's foggy.
Because of the sea.
Mm-hmm.
This street name?
It's Berlin. Avenida de Berlin.
Okay. Explain for you that I will take the video.
What is the...
<laughs> Tell me.
Oh no, how do you say it? Buenos dias, good morning, and good night.
Günaydın.
Good night.
Günaydın.
Good night.
Ve geldik, arabadan indik. Şimdi yürüyerek devam edeceğiz bu bölgede. Burası Portekiz'de çok güzel bir bölge. Daha doğrusu Lizbon'da. Ve oldukça da kiralar bakımından fiyatlı bir bölge. Bugün çok sisli. Evet. Deniz kenarına doğru yürüyoruz. Türkçe, Turkish.
Oh, okay.
Evet.
Beer. It's like a magic.
What is this bridge name?
Vasco da Gama.
Ha, Vasco da Gama Köprüsü.
Vasco da Gama Bridge.
Ama şimdi sisli olduğu için göremiyoruz. Evet.
It's different view, huh, today.
Yeah.
You need come another other day too. <laughs> It depends of the, how do you say?
Su kirli görünüyor.
Sometimes it's clear, but
Maybe it's about today.
yes.
Bugünden dolayı. And bu da köprü. Köprü, bridge.
Mm. You're welcome. In Spanish, Marte.
Also it's mount name. Mart. Mart.
Ah,
Mount name. Mart, March.
okay.
Martı, but this is Martı.
Mart. I don't know.
As if someone put later.
Yeah, no? Yeah. Sounds, yeah, I'm very sure. Yeah, they I some oh, look at it, look at that bird.
Evet, buradan almışlar. Eline koymuşlar.
Oh wow. What is that?
Ha, this is something sticky. I know.
Ah, be careful, they have a something. Are they is for eat?
Bunun üzerinde, en üstünde bir restoran varmış. Ve manzarası çok güzel. İsmi de 50 seconds.
Yes.
İsmi de 50 seconds, 50 saniye. Evet, restoranın ismi de neden 50 seconds? Çünkü şeyle <laughs> Türkçesi aklıma gelmiyor. Elevator'la, elevator, ya asansör.
Oh my God, <laughs> what's going on with this girl?
<laughs> Asansörle 50 saniyede yukarı çıkıyormuşsun restoranta. Evet. Hemen burada bir gördüğünüz gibi asansör var. Bu asansörle 50 saniyede yukarı çıkıyorsunuz ve çok güzel bir manzarası varmış. Tabii ki deniz manzarası ve çevre manzarasıyla.
Otelin girişi.
And this is for the Parque das Nações. It's like a big place for to make a expo or something like a big, no, no sport, like a for, I don't know.
Sports. Büyük aktivitelere, Eurovision tarzı olayları burada yapıyorlarmış. Burası da otelin girişi. Otel bu şekilde, böyle bir geçiş noktası var. Hemen yanında böyle bir bahçe başlıyor. Deniz kıyısı boyunca bu şekilde gidiyor. And a little bridge.
<laughs>
Bacalhau à Brás. <laughs>
These are them. Oh,
Bambu ağaçları. There's a lovely smell. Minik balıkçıklar. Küçük bir göl.
how do you say, like
Konser, burası konser yeriymiş.
Altice? <laughs> I don't know how do you say.
<laughs> What you say?
<laughs>
<laughs> Say Spanish.
¿Qué digo en español? <laughs> Este es Altice, el lugar de conciertos. <laughs>
Ve burası da Vasco da Gama isimli alışveriş merkezinin girişi. Ve burada büyük binalar görüyorsunuz. Arkadaşımın da söylediği gibi Dubai tarzında.
Yeah.
<laughs>
No take picture, look.
Belki bunu kiralayıp döneriz.
No, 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 one second, one second.
Dolaşmayı düşünüyoruz. Ben de program yüklü. Jira isimli bir program. Ya da burada üstlerinde Apple Store'dan yükleyeceğiniz programlar yazıyor. Mesela burada birdapplication.com'dan da buraya girip programı yüklüyorsunuz. Ardından bunu okutup kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz başka bir istasyona da bırakıyorsunuz. Bugün arkadaşım deneyelim dedi. Bakalım.
Flags is represent for the name for the his neighbor, no?
Yeah,
Parque das Nações. De todo el mundo.
Ha, bütün dünya ülkelerinin bayrakları sergileniyor burada. Yes. Bayraklarımızı arıyoruz. Bizim bayrak nerede? Türk bayrağı. And Mexico.
Oh, ya la encontré.
Ha?
Yeah, I find it. It's there.
Which color?
It's a red, white, and green. Close to the blue with the stars.
Hı hı. Ha, red, white.
It's red. Yeah, it's ay, yeah.
Yeah, no, huh, no.
Ah, she's like a.
Hey, there is picture Also, like there is picture middle.
You see. Yes, yeah, the águila, eagle.
Okay, I will show. Bu. Arkadaşımın bayrağı Meksika. Querido Meksika. Meksika.
Mexico.
Mexico.
Ah, Turquía.
Oy. Döner kebap. <laughs> Ay. Şu an sis gitti ve açıldı. Etraf daha net görünüyor. Bakın, görüyor musunuz? What is name of this bridge?
Vasco de Gama.
Ha, Vasco da Gama Bridge. Köprüsü bu.
To Spain for this.
Ve burada teleferik sistemi var. Ve şu anda teleferik sistemi var. Hemen üzerimizden geçiyor. Hava açıldı. Şu an daha net her şey. Bu arada arkadaşımla oturuyoruz. The restaurant we will go there, right?
Yes.
Is
Honest green.
Honest Greens. Hemen bundan sonraki.
Honestamente verde. Let me show you.
Ha, güzelmiş mekan. Oh, it's a lovely place.
Yeah, it's very, very.
Bakalım, çok güzel bir restoranta benziyor. Ben neyi seçeceğim? Bunu. Vitella grelhada con molho chimuri. İşte açacağım.
Hola, puede ser con pão, por favor, sí.
İçeceklerimizi buradan alacağız. And which one you offer me? This.
I take this one.
Okay, chá vermelho com hibisco. Ha. Ya buradan istediğim kadar içebiliyormuşum. Neyse, önce bunu bir deneyeyim. Sonra bunlardan birini denerim.
Whatever you want.
This one or maybe this one.
Comfortable one. <laughs>
The last one?
Yeah, like home.
Yeah.
Feel yourself at home. I like this place. Thank you very much.
Ah, you're welcome.
And for your company, arkadaşlığın için.
You're welcome.
Wow. Your food attempting.
Yeah, they look very good. What?
Bugünkü öğle yemeğimiz. Bu benim dana etli. Oldukça da fiyatı uygun. Ve bu arkadaşım. What is yours dear?
Chicken with herbs.
Okay.
Hummus.
Ve Portekiz usulü humus. Portuguese hummus. Morango?
Strawberry, ginger.
Strawberry, strawberry, ginger,
Ginger. Lemonade with morango.
Ha, lemonade. İkinci bardağımızı da aldık. Bakalım deniyoruz. Nice.
Something.
Aa, şimdi hava daha açık. It's clear.
Yeah, now.
Now it's looking. Sabah geldiğimizde sis vardı. Bir şey gözükmüyordu. Bakın şimdi köprü daha belirgin. Bu köprüyle diğer tarafa, karşı tarafa geçebiliyoruz. O tarafta Setúbal var. Setúbal and
Yeah, Alcochete, Setúbal, Almada.
ve hemen bu otel de arkamızda kalıyor. Yeterince yürüdük, artık çocukları alma, okula gitme zamanı. Ama dönmeden önce arkadaş bir evinde bir kahve içeceğiz. Obrigado dear. Where is your garden?
Come this way, this way, this way. Let me put it here.
Oh, you are so organized and tidy.
Ah, here.
Oops. My friend is making coffee for me.
Yeah, of course.
Let's see. Let's see. First, milk.
Milk, we can put it a little bit hot.
And
<laughs> My microwave.
yes, make it heat.
Oh.
Bravo. He is a real housewoman.
Okay, and I <laughs> this is very simple.
<laughs>
Now I have
And okay.
this one is, this is what is it name? They have a number names.
Okay. Evet, birini benim için seçiyor. Kafenin birini.
This one.
And the hardest part.
Yeah, it's very hard this part because okay.
<laughs> Okay, it's good. Great.
I don't know the, no, maybe this one or this one. No, this one.
<laughs> She's using first time.
<laughs>
<laughs> Okay, it's ready.
It's ready. No, no, but I'm very bad to offer coffee.
Oh, put here. <laughs> Okay, enough. <laughs> Arkadaşlar size hoşça kalın diyorum. Bugünlük bu kadar.